Evet, devam ediyoruz. Aslanı da bulduk. Evet. Evet, neşeli hayvanlara devam ediyoruz.
Ördek. Bu bak bak.
Vakvak'ı mı buluyoruz?
Bu bak bak.
Evet, vakvak'ı buluyoruz bakalım.
Bu bak bak.
Yok, o olmadı.
Ormanı.
Bak, kafamızı böyle koyuyoruz.
Bunu al. Baba hadi.
Vakvak'ımızın altı bu mu? Yok.
Aa.
Değil. Değil. Bakalım. Vakvak'ın altı. Arası nerede? Vak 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 vak. Vak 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 vak. Bakıyoruz.
Ha bu. Ha bu. Bu ne değil? Ha bu. Ha bu.
Yok oğlum, o değil. Aa, vak vakı bulamıyoruz.
Bak bak. Bak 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 bak.
Bu mu acaba?
Aa.
Yok. Bu galiba.
Bu.
Evet, faremizi bulalım.
Bunu adı.
Evet, bacakları nerede farenin? Bacakları burada galiba.
Bu. Ha bu.
Evet. Evet, fareyi de bulduk.
Anne bunu al.
Fare ne yiyor? Ne var elinde?
Peynir peynir.
Peynir yiyor değil mi fare? Evet, faremizi de bitirdi. Onu bulalım.
Bu.
Kurbağayı bulalım mı kurbağayı? Bence kurbağayı bulalım oğlum.
Aa.
Onu mu bulalım?
Ha.
Tamam. Onun kafası neredeydi? Bak buradaydı. Zürafanın kafası da oradaydı. Evet, zürafayı da bulduk.
Tuba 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 tuba.
Evet, zürafayı da bulduk. Evet, şimdi neyi buluyoruz?
Tuba bunu ben hemen tuba.
Evet, o kurbağayı da, ama kurbağanın arası var. Kurbağanın arası bu bence.
Evet.
Heh, koy arasını.
Bunu adı burada.
Evet. Evet, onu da yaptık. Dursun şöyle.
Evet.
Şimdi bu neydi?
Aslan. Aslan. Bu. Bu iti bu. Bu. Anne bu anne.
Hayır, arası olması lazım oğlum.
Bu.
Şu galiba.
Heh, bu değil. Bu değil.
Bu değil mi?
Bu.
Ha, o evet. Yok, hayır, bunu koyacaksın anneciğim. Bu. Heh, şöyle.
Şöyle. Yok.
Aa, bu değil.
Böyle. Heh.
Ne buna ada.
O da altı. Evet. Evet, vak vak da buymuş oğlum bak. Yap bunu da.
Bak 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 bunu.
Evet, yap bakalım onu da.
Bak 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 bunu.
Koy bakalım buraya.
Bak bak bunu.
Dur, şöyle yapalım.
Bak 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 bunu.
Hı, şuraya yap onu da.
Bak bak bunu bunu.
Tamam, o oldu oğlum. Heh. Evet, bak vakı yap.
Aa. Bak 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 bak.
Dur. Dur bakalım şöyle. Heh. Yok, bu olmadı. Bir şeyleri yanlış mı yaptık acaba biz? Dur bakalım. Bir şeyleri yanlış yaptık. Doğruymuş. Evet. Hepsini yaptık.
Bu.
Evet Doğukan, bitirdik değil mi anneciğim?
Ne?
Evet, ne onlar şimdi? O neydi?
Anana.
Hayır, o baştaki neydi oğlum?
Ördek.
Ördek. Öteki?
Tuğba.
Kurbağa. Evet, öteki?
Çiçek.
Zürafa. Evet, o?
Yüzon.
Dinozor. Evet. Dinozor değil o. O neydi o babası?
Hangi?
Şu.